Polikistik over hastalarında tedavi hastanın yaşına, hastanın belirtilerine ve bulgularına, kilolu olup olmadığına ve aynı zamanda çocuk sahibi olmayı isteyip istemediğine göre değişir. Genç, bekar polikistik over hastaları karşımıza çok fazla kilo ile gelmişlerse öncelikli olarak diyet vermek, kilo vermelerini sağlamak gerekir. Çünkü polikistik over hastaları kilo verdiklerinde hem tüylenme hem de adet düzensizliği şikayeti kendiliğinden ortadan kalkabilmektedir. Bazen kilolu polikistik over hastalarında çok ciddi insülin direnci vardır. Bu durumda insülin direncini kıracak düşük doz oral antidiyabetik ilaçlar yani şeker ilaçları kullanılabilir. Adet düzensizliği olan genç hastalarda adet düzensizliğini tedavi etmek gerekir. Kilolu olmayan, adet düzensizliği ve çocuk sahibi olma beklentisi olan hastalarımızda yumurtlamayı sağlamak için yumurtlama ilaçlarının kullanılması gerekir. Çocuk sahibi olmayı planlamayan evli polikistik over hastalarımızda adetlerin düzenlenmesi gerekir. Her şekilde hem adet düzensizliği, hem tüylenme, hem insülin direnci, hem de yumurtlama tedavileri mutlaka yapılmalıdır. Çünkü tedavi görmeyen polikistik over hastalarında uzun vadede karşılaşacağımız çok sayıda problem vardır.